İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar Türkçe dersindeyiz. Bir okul gezisi diyor. Artık bu son konumuz. Bunu işliyoruz. Bir okul gezisinde bakın resim var. Mutlu bir çocuk var. Gezmeye gitmiş tabii ki okuluyla birlikte piknik alanına gitmiş gibi gözüküyor. Ve burada hemen ilk olarak bir soru sormuş. Ne diyor? Piknik alanları nasıl olmalıdır? Piknik alanları temiz olmalı. Değil mi başta? Bıraktığımız gibi bulabilmek için tertemiz olmalı, sonra güzel olmalı, sonra oyun oynamaya uygun olmalı, değil mi? Bunlar gibi olabilir diyoruz. Hemen konumuza geçiyoruz. Resimlerden de bakın. Nene dedeler de var, öğretmen de var, çocuklar da var. Hepsi de mutlu mutlu gidiyorlar. Ve okula, piknik alanda top götürmüşler, ip götürmüşler. Onları da görüyoruz. Hemen okuyarak devam ediyoruz konumuza. Geçen hafta sonu anneannemlerde kaldım. Pazar sabahı okulun düzenlediği geziye katılmak üzere yola çıktık. Okulun önüne vardığımızda servisler hazır bekliyordu. Heyecanlıydım. Kim bilir ne kadar çok eğlenecektik. Zeynep kocaman bir salıncak ipi getirmiş. Serdar yeni futbol topunu almış yanına. Ben de voleybol topumu almıştım tabii. İçim kıpır kıpırdı. İnşallah çok güzel geçer dedim kendi kendime. Diyor. Devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi salıncağa binmiş bir çocuğun resmi görüyorsunuz. Gezi alanına varınca dedem salıncağımızı kurdu. Biz kızlarla voleybol oynadık, ip atladık, salıncakta birbirimizi uçurduk. Bir saat sonra yorgunluktan çimenlerin üzerine serilmiş bir halde bulduk kendimizi. İnsan eğlenmekten de yorulur muydu? Hiç. Masmavi gökyüzüne bakıp derin bir nefes aldım. Ne güzel gündü. Akşama doğru toparlandık. Pilim bitmiş gibiydi. Eve gider gitmez temizlenip pijamalarımı giymeyi ve rahat bir uyku çekmeyi tasarlıyordum, diyor. Az sonra bakın burada bir şey var. Evet, bir cam kırığı gibi bir şey var. Otobüs var gördüğünüz gibi. Az sonra yağmur yağmaya başladı. Hava aniden serinledi. Camları kapattık. Araç fazla hızlı gidiyordu. Öğretmen şoförün yanına gitti. İkisi de tedirgin görünüyorlardı. Cama yaslanıp uyuklayan Serdar hariç. O uyuyormuş. Az sonra hızımız düşmeye başladı. Yavaşladık, yavaşladık ve sonunda bir evin duvarına çarparak durduk. Sarsıntının şiddetiyle sersemlemiştim. Etrafımıza kalabalık sarmıştı. Birkaç kişi içeriye girip iyi misiniz diye sordu. Çok şükür herkes iyiydi. Serdar öne atılıp böyle heyecanlı bir olayı nasıl kaçırdım? Beni neden uyandırmadınız dedi. Yağmur yağmaya devam ediyordu. Köylüler bizi evlerine açtılar. Öğretmen ailemizi arayıp olanları anlattı. Okul idaresi minibüs yollayana kadar köyde misafir olduk diyor Nuriye Yavuz. Evet, gördüğünüz gibi bizim ülkemizde misafirperverlik önemlidir.
Hemen birinci etkinlikle devam ediyoruz. Haydi diyor, resimlerin altına anlamlı verilen uygun kelimeyi yazalım ve kelime çalışmamızı dolduralım diyor. Şimdi burada tedirgin, rahat, huzuru kaçan kişi anlamında, hayret, beklenmedik bir şeyin sebep olduğu şaşkınlık, fısıldamak da başkasının duyamayacağı kadar alçak sesle konuşmak şeklinde verilmiş. Burada resimlere bakıyoruz. Bunlardan hangisi? Mesela burada çocuğun suratına bakınca tedirgin olduğunu, rahat huzuru olmadığını görüyoruz. Burada bak fısıldayarak bir şey anlatıyor, değil mi? Bunda da fısıldamak. Bu da ise bakın gözleri açılmış, iyice kocaman olmuş, hayret ediyor. Yani bir şaşkınlık ifadesi var. Siz de bu şekilde yazabilirsiniz. Gerektiğinde videoyu durdurun, yazın yani. Kelimeleri zıt anlamlarıyla eşleştirelim. Ön, arka, akşam, sabah, hızlı, yavaş, <coughs> içeri, dışarı, iyi, kötü, az, çok, soğuk, sıcak şeklinde eşleştirdim. Siz de bu şekilde eşleştirebilirsiniz. Hadi üçüncü etkinlik diyor. Hadi okuduğunuz metni anlatalım. Burada da bu az önce okuduğum metni kendi kendinize anlatabilirsiniz. Aklınızda ne kaldıysa onları söyleyin. İşte pikniğe gittiler, orada oynadılar, eğlendiler. Sonra geri hava yağmur başlayınca geri döndüler. Dönerken de işte ufak bir kaza geçirdiler şeklinde anlatabilirsiniz bu şekilde. Dördüncü etkinlik okudum anladım cevaplıyorum diyor. Okulda servisler neden hazır bekliyormuş? Geziye gidileceği için bekliyorlar. Gezide hangi oyunlar oynamışlar? Voleybol, salıncak, ip atlama oynamışlar. Öğrenciler gezide neden yorulmuşlar? Eğlenmekten çok yorulmuşlar. Hava neden birden serinlemiş? Yağmur yağmaya başlayınca serinlemiş şeklinde yazdık. Cümlelerin ilk harfleri büyük, cümle sonuna noktayı koyuyoruz. Bunu unutmuyoruz. Çocuğumuza da hatırlatıyoruz. Okuduğunuz metnin konusunu yazalım diyor. Okul gezisine gidilmiştir. Piknikte çok eğlenmişler. Dönüşte kaza geçirmeleri anlatılıyor. Yani böyle bir konu var. Metne farklı bir başlık bulunuz. Piknik dedim. Sonra diyor ki gezi yaptığınız alanları nasıl bırakmamız doğru olur diyor. Böyle bir soru soruyor bize. Tabii ki temiz ve bulduğumuz gibi bırakmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar temiz bırakmamız gerekiyor. Haydi soruları resme göre cevaplayayım. Şimdi resmi kontrol edip bakacağız. Şimdi resmi baktığımız zaman pikniğe gelinmiş gibi görünüyor. Bak her tarafta çöpler var. Hatta derenin kenarında bile ne var? Çöpler var. Çocuk ne diyor? Bu ne? Her taraf çöp içinde şeklinde de ne yapıyor? Kızdığını gösteriyor.
Çocuk neye kızmış? Her tarafta çöplerin olmasına kızmış. Çöpler nereye atılmalıydı? Çöp torbasına atılmalıydı. Yani giderken pikniğe çöp torbası götüreceğiz. Herkes çöpünü dışarı atarsa çevremiz nasıl olur? Çevremiz çöp olur dedim. Çok kirli olur ve mikrop saçar ve orada da piknik yapılamaz. Onun için herkes temiz kullanmalı. 7. etkinlikte haydi şiiri kelimeler arasında uygun boşluklar bırakarak yazalım diyor. Bir şiir verilmiş. Bu şiirde hepsini bitişik yazmışlar. Çoğu arkadaşımız da böyle yazıyor değil mi? Onu ne yaptık? Böyle ben alta çevre boşluk koruma, koruyalım boşluk birlikte, özen boşluk ile boşluk doğayı, kirletip boşluk de boşluk çevreyi, bozmayalım boşluk dünyayı şeklinde noktayla virgül de buraya yerleştirmiş oldum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.